Arkadaşlar merhabalar. Belmont Park çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktarmaya çalışacağım. Tablo olarak da yardımcı olmaya çalışacağım. Bakalım. Dün fena gitmedik ama bir ayakta hiç beklenmeyen bir at geldi. Altı para verdiren de orası oldu zaten. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Bunlar bu kez şartlı yarışlar. Birinci koşu beş nolu safkan aradan etkilenmezse kazanır. Kazancı yüksek olan bir safkan. yedi altı bu ata rakip görebildiğim safkanlar. yedi Irat Ortiz kalite puanı en yüksek safkan. altı gene kazancı yüksek safkan koşar bu durumda. sekiz çok sürpriz oynayan arkadaşlar önereceğim safkan. İkinci koşu şartlı dişi altılı başlangıcı sürpriz çıkartabilir. üç altı bende çok ön plandalar. Bunlardan birinin kazanması normal sonuç. Sürpriz yapacaksa yedi ve iki nolu safkanlar yapacaktır. Ve gerisi artık taramalık arkadaşlar. Yani burada dört yaşında atlar da var. Diğer atlar onlar da şanslı olurlar. Eğer üç altı yarışa dahil olmazlarsa çeşitli sebeplerden diyeyim. A G F'lerde geri plandalar. yedi iki öncelikli ve diğerleri. Üçüncü koşu Maiden dişi üç kazanması normal sonuç üç favorimdir. Bir ciddi rakibi olur. Sıralamada on sekiz devam eder handikaplı atlardan. Handikapsızlardan Irat Ortiz'in bindiği iki nolu Safkan A G F'de çıkmış durumda. Onun da gösterimini yapayım. Görebildiğim bunlar. Geçiyorum dördüncü koşu. Satış koşusu şartlı statü. üç nolu Safkan kalite handikap puanı kazanç puanıyla grubun üstünde çıkıyor. Kısmen de olsa tabi. Favorimdir. on bu ata rakip olur. üç on iki sürprizini yapacak Safkan. Bu gruptan başka sürpriz çıkar mı diye baktığımda da çıkmaması gerekir. Yani diğer atların şansı tabii ki vardır ama kalitede kalan atların son yarışları iyi değil. O yüzden önermeyeceğim. Bu gruptan üç on, üç on iki ve on bir dört çok at yazan arkadaşlar artık söyleyebileceğim atlar. Bu üçünün dışına çıkmasını da beklemiyorum şahsen. Geçiyorum. Beşinci koşu Maiden dişi. İşte bu Maiden dişilerden birinde patlama olur ama hangisinde tespit etmek zor arkadaşlar. Yani güzel bir sürpriz getiriyorlar her seferinde. Bir ayakta yapıyorlar. Bunu bulmak gerçekten zor. altı ee, Malibu Moon, bu orijin fena bir orijin bildiğim kadarıyla da. altı kazanması gerekir, handikap puanı yüksek, kalite puanı yüksek kalan bir safkan. altı on rakibi olur. dört gene sıralamamda devam ediyor. Ee, sürprizini yapabilir bu safkan. Kalite puanları yüksekte kalan atların son yarışları iyi değil. O yüzden önermedim. Çok at yazan arkadaşlara e, Bir şey de diyemem, hani koşmalarını beklemem. dört yaşında bir atımız var burada. Bu ata dikkat edin. Çok at yazan arkadaşlar. Bu atta kuponlarınızda önerim bulundurun olsun. on bir yarışın favorisi çıkıyor. Bu şekilde anlatmış olayım bu grubu. Geçiyorum altıncı koşu şartlı mücadele. Burada da yedi nolu Safkan kazanç puanıyla e, yukarıda kaldı. yedi. dört rakibi çıkıyor. Bunlardan birinin kazanması normaldir. beş ve iki nolu Safkanlar kalite handikap puanları bir nebze olsun yukarıda çıkıyor. Grup birbirine çok yakın. Sürprizi de beş ve iki nolu Safkanlar gerçekleştirebilir. Ee, yarışlar zorlu gidiyor. Tek son ayakta bir at söyleyebileceğim. O da A G F'de üçüncü sırada. beş nolu Safkan, Irat Ortiz'in bindiği Safkan grubun üstünde seksen altı kalite puanıyla bence kazanmaya en yakın Safkan. Rakibi de yarışın favorisi çıkıyor. altı nolu Safkan. Bu kadar görebildiklerim bunlar. Tablolara aşinasınız. Sizler de kendinize göre bir şeyler görüp bulup tek atabilir. Güzel kuponlar oluşturabilirsiniz. Şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.